Evet arkadaşlar, günün sorusuna baktığımda demişim ki Osmanlı Devleti'nde seferlerde saltanat sancaklarını koruyan Kapıkulu Süvari Birliği hangisidir? Değerli kardeşlerim, Osmanlı Devleti'nde ordunda her birimin kendine göre görevleri vardı ki bakalım cevabımız neymiş? Akıncılar. Akıncılar zaten Kapıkulu Süvari Birliği bile değildir. Akıncılar normal zamanda sınır boylarını korurlardı değil mi? Düşmanla alakalı istihbarat toplarlardı falan filan. Savaşta da arkadaşlar istihbaratın dışında da kaçan düşmanı kovalamak gibi görevler bu hafif süvari birliğindeydi. O yüzden akıncılar değil. Sipahlar ve silahtarlar. Sipah ve silahtarlar arkadaşlar Kapıkulu Süvari bölükleri altı tanedir ve bunların en önemlilerindendir. Silahtar ve sipahlar seferde sultanımızın otağını korurlardı. Yani cevabımız değil. E, silahtarı da açıkladım. Gariplere baktığımızda sağ ve sol garipler. Garip deyip geçmeyin. Kapıkulu Süvari bölüklerindendir. Savaşta ordunun ağırlıklarını korumak, ganimetleri korumak onların göreviydi. O sebeple cevabımız gariplerde değil. Ama E'ye baktığımda sağ ve sol ulufeciler. Ulufecilerin görevi arkadaşlar, biz Türklerde bayrak namustur biliyorsunuz. Sultanımızın saltanat sancaklarını koruyup kollamak, muhafaza etmekti. Yani cevabımız E şıkkı.